Atakum Bilim ve Sanat Merkezi, Yeniden Doğabilsem. Doğa Birliği, Berke Kıray.
Doğa Birliği. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer teller iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Meyve Dağı'nda ailesiyle beraber yaşayan ve doğayı çok seven Arda isminde bir çocuk varmış. Ağaçları ve hayvanları çok severmiş. Doğayı korumak için arkadaşları ile önemli işler yaparmış. Bir gün bir sorun çıkmış. Meyve Dağı'ndaki insanlar doğayı çok fazla kirletmeye başlamışlar. Bitkiler ve hayvanlar buna çok üzülüyorlarmış. Bir gün Meyve Dağı'nda yaşayan bütün hayvanlar ve bitkiler hepsi birlik olup insanlara karşı savaşmak istemişler. Meyve Dağı'nı yok etmeye karar vermişler. Hayvanlar, madem insanlar bizi düşünmüyorlar, biz de Meyve Dağı'nı ele geçirelim demişler ve sıcak bir yaz günü harekete geçmişler. Hayvanların konuşmalarını Arda ve arkadaşları da duymuş. Ayşe, arkadaşlar bitkiler ve hayvanları sakinleştirebilmek için tek bir çare biliyorum. Sevgi tohumu ekmek. Fakat bu tohum gizemli ormanda saklı. Orası bizim için çok tehlikeli olabilir demiş. Arda, Meyve Dağı için bunu yapmaya mecburuz. Oraya gitmeliyiz demiş. Arda arkadaşlarıyla beraber Meyve Dağı'nın kuzeyinde bulunan gizemli ormana gitmişler. Hızlı olmaları ve akşam olmadan o tohumu bulup oradan ayrılmaları gerekiyormuş. Çünkü gece vakti orman çok tehlikeli olabilirmiş. Fatih, evet gizemli ormana geldik. Peki şimdi ne taraftan gitmeliyiz diye sormuş. Ayşe, bu ovayı aştıktan sonra doğuda bir mağara var. İşte oraya gideceğiz demiş. Birlikte yolda giderken bir anda karşılarına bir ayı çıkmış. Hepsi birden bağırmışlar. Aa! Ayı konuşmaya başlamış. Merak etmeyin, benden korkmanıza hiç gerek yok. Benim adım Pablo. Tanıştığıma memnun oldum. Arda, merhaba Pablo. Benim adım da Arda. Bunlar da arkadaşlarım Fatih ve Ayşe. Biz de tanıştığımıza memnun olduk. Ama şu anda acelemiz var. Sevgi tohumunu bulmamız lazım. Pablo, o zaman size iyi şanslar. Görüşürüz demiş. Sonra birbirlerinden ayrılmışlar. Uzun bir süre sonra mağaraya ulaşmışlar. O mağaradan tohumu aldıktan sonra bir deprem olmuş. Kayalar düşerek mağaranın çıkışını kapatmış. Üç arkadaş çok korkmuşlar.
İmdat diye bağırmışlar. Pablo çocukların bağırma seslerini duymuş ve mağaraya gitmiş. Mağaranın çıkışındaki kayaları kaldırmış. Arda ve arkadaşları Pablo'ya çok teşekkür etmişler. Bu sırada akşam olmaya başlamış. Hemen Meyve Dağı'na dönmeleri gerekliymiş. Döndüklerinde etraf savaş alanı gibiymiş. Arda hemen bir plan yapmış. Meyve Dağı'nın en yüksek kulesi olan Sonsuzluk Kulesi'ne çıkmış ve Meyve Dağı'na seslenmiş. Arda, "Bütün ağaçlara, bitkilere, hayvanlara sesleniyorum. Lütfen yaşadığımız yere saygı duyalım. Böyle yaparak hem kendinize hem doğaya hem de bütün Meyve Dağı'na zarar veriyorsunuz. Meyve Dağı insanları olarak söz veriyoruz. Bir daha asla size zarar vermeyeceğiz. Sizleri koruyacağız. Sizlere iyi bakacağız" demiş ve sevgi tohumunu dikmiş. Bütün hayvanlar ve bitkiler sevgi tohumunu görünce sakinleşmişler. Meyve Dağı ise bu olaydan sonra asla canlılara ve doğaya zarar vermemiş. Sevgi tohumu büyüdükçe her yeri mutluluk sarmış.